Evet, Brawl Stars turnuvası yapıyoruz. Brawl Pass ödüllü bir Brawl Stars turnuvası. Bununla ilgili detaylar bu videoda sizlerle birlikte. Herkese merhaba gençler. Bir Brawl Stars'la da sizlerle birlikteyiz. Ama bugün birazcık konumuz farklı. Bugün yapacağımız ödüllü bir turnuvadan bahsedeceğim size. Bu videonu tanıtmak amaçlı. Şimdi Brawl Pass ödülü olan bir turnuva yapacağız. Kulübümüzün üyeleri arasında yapacağız bunu. Biz 66 kişiyiz. Kulübümüzün etiketi burada, ismi burada. Benim kanalıma abone olup kulübümüze katılırsanız siz de Brawl Pass ödülü olan Brawl Stars turnuvasına katılabilirsiniz. Şimdi hemen onun detaylarına geçelim. Şimdi kameramı şöyle alıyorum. Evet, katılım şartlarımız. Bizim klanımıza üye olmak, benim YouTube kanalıma abone olmak ve en az 19 karakteri olması, 1000 kupa üstü, nasıl katılındığını ve nasıl planlanacağını biz size videolar halinde atacağız. Şimdi detaylara gelecek olursak elemeler 6 prosedürden oluşacak. 4 karakter verilecek. Bu karakterlerden birini almak şart. Bu 4 farklı karakterlerden bir dakika, bu 4 farklı karakterlerden farklı karakter alanı olursa turnuvadan diskalifiye olacak. Katılan sayısına göre elemeler yapılacak. Elemelerde 6 maç oynanacak. Ama tabii bunu sayıya göre zaten değiştirebiliyoruz. Her iki maçta bir haritamız değişecek. İki gözetmen olacak ve bunlardan ölürse diskalifiye olur demişiz ama biz bunu canlı yayında yapacağız. Sizle birlikte eş zamanlı vereceğiz. O yüzden canlı yayında eş zamanlı olduğu için sizi ben de buradan izleyeceğim. Yayında da izleyenler olacak. Hani kazananı burada ilan edeceğiz. Ona bir Brawl Pass vereceğiz. O yüzden hani burada gözetmen sokmayacağız. Daha çok canlı yayından gözetmenlik yapacağız. Eşitlik varsa karşılıklı VS atılacak. Finaller nasıl yapılacak? Şimdi finallerin nasıl yapılacağını şu an söylemek çok bir zaman kaybı. Çünkü öncelikle yani önce bir elemeleri yapmalıyız. Şimdi her maç harita değişikliği olacak. Sadece 3 karakter söylenecek ve 4 yerine alınması gereken diyor. Finallerde 3 karakter olacak. 10 maç oynanacak. Maçlar sonu en çok turnuvayı kazanan kazanacak. Yani 10 tane maç olacak. İşte atıyorum ben Batuhan İzbırak. Tabii ben girmiyorum bu arada ama hani Batuhan İzbırak işte 5 kere kazandı. Başka birisi 3 kere 2 kere. O zaman ben direkt turnuvayı kazanmış oluyorum. Elemeler her iki maçta bir yine harita değişiyor.
Canlı yayında eş zamanlı olarak gözetmenlik yapılıyor. Final ve elemeler için geçerli bu. Ve elemelerde 4, finallerde 3 alınması gereken karakterleri belirleyeceğiz, söyleyeceğiz. Herkeste olan oynanışı mobil karakterleri arıyoruz burada. Takım olmak zaten yasak. Takım olduğunuzu anlarsak banlanırsınız. Verilen karakterlerden farklı karakter almak yasak. Şimdi öncelikle şöyle yapacağız. Katılmak isteyenler, burası önemli. Katılmak isteyen arkadaşlar bu videonun altına yorum atsın ve oyuncu isimlerini yazsınlar. Desinler ki yani mesela ben işte Batuhan İzbırak, ben katılmak istiyorum. Şimdi buradan bakalım, bir daha bir konuşmuştuk. Evet. Oyun ismini ya da ID'sini alacağız. Hem de klana üye olsunlar. Ben yorumun altına, yani videonun altına hem klanı da yazacağım. Klanın ID'sini de yazacağım. Bizim yani kulübün ID'sini de yazacağım. Discord'un ID'sini de atabilirim. Sizden istediğim yorum olarak katılıyorum deyip işte abi ben katılıyorum boşluk ID'nizi yazın ya da oyun içi isminizi yazın. Brawl Stars isminizi ya da ID'nizi bizimle paylaşın. Ondan sonra zaten sizinle iletişime geçeceğiz. Hani yorumlar üstünden olur, canlı yayınlarda olur ya da Discord linkini de dediğim gibi altına paylaşacağım. Buradan Discord'dan, kendi Discord kanalımızdan sizlerle bir iletişime geçeceğiz. Evet, turnuvayı klan boş kalmasın ve hepimiz eğlenelim diye yapıyoruz. Evet, bunun için lütfen kimse kavga çıkarmasın. Küfürlü ve argo konuşmak kesinlikle yasak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. Ben kulübün ID'sini, kendi oyuncu ID'mi ve Discord kanalının linkini bu videonun altına atacağım. Sizden tek istediğim, abi biz katılıyoruz, ben katılmak istiyorum ya da boşluk benim oyuncu ID'm ya da oyun içi adım bu demeniz yeterli. Hepinize başarılar diliyorum. Bir hafta bir süre vereceğiz katılımları almak için. Katılanlar altına yorum atsın. Onlarla daha sonra zaten iletişime geçeceğiz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Eğer aklınıza takılan bir şey varsa bununla ilgili bana lütfen yazın, yorumlar kısmına yazın. Oradan sizi aydınlatmaya çalışalım. Gelebiliyorsanız Discord'a gelin ya da herhangi bir canlı yayına gelin. Oradan da kafanıza takılanları sorun, öğrenin. Şimdilik bu kadar. Hepinize başarılar diliyorum. Turnuvanın aşamalarını dediğim gibi zaten sizlere vereceğiz, paylaşacağız.